Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker. İlk defa böyle, ilk defa demeyeyim ama biraz daha yüzümü görebileceğiniz bir video. Bu videoda dört yollu vanaların nasıl çalıştığını, değişimde nelere dikkat etmemiz gerektiğini ve ne işe yaradığını, arıza yapınca neler olduğunu size anlatacağım. Şimdi dört yollu vanamız normalde dört tane çıkışı olan, iki tarafta şebeke suyu, iki tarafta da arıtma suyu bağlantısı olan bir vanamız. Bu neden bir vana? Çünkü şebeke suyunu tankınız dolduğu zaman kesiyor. Bu kesmesini de tankın içerisinde yeterli basınç olduğu zaman e, yukarıya doğru baskı yaparak kesiyor. Peki bu arıza yaptığı zaman ne, neler yapar? Bu e, arıza yaptığı zaman şebeke suyuyla atık suyu sürekli karıştırır. Eğer düşük de bir basıncınız varsa durmadan cihaz üretimdeymiş gibi olur. E, kötü bir su tadınız olur. E, iletkenlik değerleriniz ve şeyleriniz çok yükselebilir. Bu tarzda. Şimdi gelelim bağlantısına. Çok uzun bir video olmayacak. Ee, şimdi cihazımızın, yani e, dikkat ederseniz şurada netleyecek mi? Şöyle yüzümü sakladığım zaman sanırım netleyecek diye düşünüyorum ama şöyle yaptım. In ve out yazıyor. In ve out yazan yerde e, in bizim üçüncü, yani cihazımızda üçüncü filtreden çıkıp in girişimize giriyor. Out çıkışımızdan çıkıp membranımızın tepesine, yani membran kafasının girişine giriyor. Membranımızın da aynı zamanda iki tane çıkışı var. Bu bir girişimiz, iki tane çıkışımız var. Birisi atık su, birisi temiz su. Eğer bunları karıştırdıysanız hangisinin temiz su olduğunu anlamak için dibine doğru bakın. Birisi kenarda, birisi ortada durur. Kenarda duran yer atık sudur, ortada duran yer temiz sudur. Ee, buna göre yani temiz sudan çıkan da inin altındaki yere giriyor. Yani buraya. Ee, bu girdikten sonra da hani çok e, buradan sonra da eğer cihazınız motorluysa e, yüksek basınç switch'ine gider. Pomp, e, şeyse, e, pompasız ise direkt tatlandırıcınıza gider. E, bu tarzda bir bağlantı sistemi vardır. E, şimdilik bu kadar. Sorularınızı sorabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur sizlere. Ne işe yaradığı, ne yaptığı, aklıma gelen bir şey yok fazla. E, çok uzun bir video olmasını zaten beklemiyordum. İyi günlerde kullanın.